Gaziantep'te Şahinbey Belediyesi tarafından Özgecan Yüzme Havuzu Spor ve Kültür Merkezi'nde açılan ücretsiz yabancı dil kursu, kadınların kendini geliştirmesine katkı sağlıyor.
Hizaya geçelim. Aynı hizaya geçelim. Normal ben ders işliyorum. Arkadaşlar size yazı yazdırıyorum. Tahtaya yazdıklarımı yazıyorsunuz. Tekrar edeceğiz. Birazdan da telaffuz bir çalışması yapacağız. Biraz önce size yaptırdığım gibi aynı. Dersi veremiyoruz. Röportajımızı yapacak mısın? Süheyda, senle de konuşabiliriz istersen. Tamam. Okul zaten biliyorsun, biraz önce de konuştuk. Okuluna yararlı olması için, faydalı olması için.
Kendimi yetersiz hissettim. Dört yaşında bir torunum var, kreşte gidip geliyor. E, ablasıyla ders çalışırken veya birbirine hitap ederlerken yok o öyle değil böyle diye söylediklerinde çok geride olduğumu düşündüm ve bir öğreneyim, eksiğimi tamamlayayım, en azından bir çaba göstermek için. Evde boşu boşuna otur, oturup duruyorum. Çocuklarımın hepsi yüksek öğrenimdeler.
Evet.
E, hepsi üniversite mezunu, hepsi devlet dairelerinde görevlerindeler, iş başındalar. En küçüğüm İstanbul'da okuyor, İngilizce biyomühendislik. Onunla gezi yaparken ona bir şeyler sorulduğunda ben çok geride kaldım. E, ben de isterdim ki birilerine <clears throat> pardon bir şeylere katılayım. O amaçla bir başvurdum. Kız kardeşim de teşvik etti. Beraber gelip gidiyoruz.
Peki, te-
Tesisten de şeyim, bayağı memnunum. Evim buraya yakınken yüzmesine, havuzuna, hamamından, her şeyinden de faydalanıyoruz kurslarından. Çok güzel bir avantaj bizim için.
peki teşekkürler.
Ben kendimi geliştirme için hep bir şeyler yapıyordum. Bu sefer neden olmasın diye bir yabancı dil öğrenmek istedim. Çünkü bir yerlere gidiyoruz, hep orada işte yabancı dil konuşuyor insanlar, anlamıyoruz. Neden deni, belki arkamızdan konuşuyorlardır veyahut da işte gerek olduğu bir yerde belki bir yurt dışına gidilir, yabancı insanlar soru soruyorlar, böyle kalıyoruz. Onun yerine en azından anlayıp biraz kendini ifade etme adına gelmeye karar verdim. Desteklediler. Ee, çocuklar bizden daha hızlı öğrenirsin anne dediler. Eşim hadi sen git sonra bana öğretirsin dedi. Yani o konuda şikayetim yok. Destekçiler bana.
Peki. Tesisle ilgili fikriniz nedir mesela?
Tesisten çok memnunuz ve açıldığından beri bütün kurslarına da geldik. Havuzunu, yüzme kursunu falan hepsini burada öğrendik yani. Çok memnunuz. Başarılı görüyoruz belediye olarak da. Faydalanıyoruz.
Şu anda A bir seviyesindeyiz. Sıfırdan başladık. Sağ olsun hocamız çok güzel ilgileniyor. Burada biraz çocukların derslerinde yardımcı olmak, kendimizi geliştirmek için. Bu yüzden buradayım. Çok da istediğim bir şeydi. Evrensel bir dil olduğu için de hani öğrenmek istedim.
Peki nasıl gidiyor?
O yüzden buradayım. Çok güzel. Maşallah yani şu anda iyi bir durumdayız. Ya, okuduğumuzu anlayabiliyoruz en azından. Hocamız çok güzel anlatıyor. E, hafızamız tazeleniyor. Mesela okul çağlarındaki tabii unuttuğumuz bilgiler de var. Okul seviyesinde gördüklerimiz. E, onları tazeliyoruz şu anda. Ama bilmediklerimizi de öğrenmiş olduk. Birçok unuttuğumuzu, bilmediklerimizi çok güzel gidiyor. Yani şu anda kursla ilgili inşallah. Zaten hani hedefim oydu. Çocuklarla birlikte onlara yardımcı olabilmek, onlarla beraber. Ben onlardan da yardım alıyorum aynı zamanda. Yetişkin çocuklarım da var. Böyle yani böyle bir başlangıçla geldik. Çok memnunuz. Ee, şu anda İngilizce ile ilgili de e, biz bayağı bir başvuru yapmıştık. Sağ olsunlar talebimizi e, değerlendirdiler. Memnunuz yani şu anda birkaç arkadaşımızla birlikte başvurmuştuk. Hepimiz de buradayız.
Okay? Yes. We say that the months of the year, okay? The months of the year. January, January, April, May, May, June, June, July, July, August, November, December, December. Yes, good. Now the days of the week. Repeat after me, please. Saturday, Saturday. Sunday, Sunday. Sunday, Morning. Good morning. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening.